Evet değerli dostlar, hepimiz mutlu olmayı arıyoruz. Zihnimizdeki negatif sesleri durdurmadığımız sürece en tatlı, en güzel anlarımızda dahi o güzel anı maalesef negatif düşünceler ve bilinçaltındaki eski kayıtların e, vesveselerle e, korku halinde, kaygı halinde gelmesiyle o güzel anlarımız bir anda bozulabiliyor. Aslında bunu zihin yönetimiyle çok kolay bir şekilde durdurabiliyoruz. Lakin bilgi olmayınca her şey insana zor gelir. Evet, zihin yönetimini de öğrettiğim biyoenerji uzmanlığı eğitimi alan öğrencilerim yirmi bir gün sonunda eğitim aldıktan yirmi bir gün gibi kısa bir zaman içerisinde vesveseyi fark edip onları öğrendikleri durdurma metotlarıyla durdurabiliyorlar. Lakin yine insanlığa fayda vermeyi arzuladığım için size hem Kur'an'dan hem bilim insanlarından örnekler vererek kendinizin de bir farkındalık kazanmasına ve zihin yönetiminizi daha kolay yapmanızı sağlayacak bir takım tavsiyeler söylemek istiyorum. YouTube kanalıma abone olup beğenmeyi ve sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın lütfen. Çünkü mutlu olmak insana güç veren ve küçük büyük hepimizin mutlu, huzurlu ve sağlıklı olmaya ihtiyacı var. Ne kadar zengin olursak olalım, iyi bir mesleğimiz olsa, eşimiz, çocuklarımız dahi olsa, yuvamızın içinde, beynimizin, zihnimizin içinde mutluluk yoksa o zenginliğin de bir kıymeti kalmıyor. Peki Kur'an'da ne diyor? Kur'an'da tembellikten kaçınmamız gerekli olduğunu söylüyor. Özellikle ey Habibim, bir işi bitirince hemen tekrar bir işe başla diyor. Gördüğünüz gibi Albert Einstein da ne diyordu? İnsan zihni boş kalırsa şeytanın çalışma masası olur. Yani zihin negatif duygular üretmeye meyillidir. Çünkü zihin boş kaldığında vesveseleri çok dinlemeye başlarsınız. Ama Yaradan'ın istediği gibi ibadetlerle, sevgiyle, muhabbetle, insanlara yardım ederek, çalışarak, üreterek hem topluma hem kendinize hem ailenize faydalı olduğunuzda ne güzel diyor Velas suresinde de sabredenler, hak yolunda olanlar, hak yolunu tavsiye edenler, ibadet edenler asla hüsran olmayacak. Eşittir asla negatif duygulara yenilmeyecek de diyebiliriz. Çünkü evet, e, güzel Kur'an, Yüce Allah'ın bize gönderdiği bir yaşam ve ahiret kılavuzu da aslında insana kılavuz. Peki ne diyor burada?
Yarın ölecek gibi ama hiç ölmeyecek gibi çalışmamızı söylüyor. Çünkü çalıştıkça hem bu dünyamızı kolaylaştırıp hem şeytanın tuzaklarına ve vesveselerine kanmayarak, onu düşünecek, üzülecek zamanlar kendimize bırakmayarak hayatımızda çok güzel hedeflere ulaşabilir. Ama en önemlisi de Allah'ın rızasını kazanarak bize sonsuzlukta vaat ettiği bu güzel cenneti, en güzel de Cemallah'ını, onun güzel sıfatlarını ve onun güzel yüzünü de görebilmeyi istiyor ve bunun için bu dünyada imtihan olup çalışıyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Güzelliklerle zihnimizi dolduracağız ve zihnini güzelliklerle dolduran arkadaşları seçeceğiz. Bizi kötü duygulara, negatif düşüncelere, Allah'ın sevmediği hasletleri yapan insanları da gözetleyip o insanları kınamayacağız ama onlardan uzak durma hakkımız var ki yine Kur'an-ı Kerim'de annen baban dahi olsa seni Allah yolunda, yani Allah rızasından alıkoyuyorsa, alıkoyuyorsa onları kınama. Oradan uzaklaş emrini bize söylüyor. Evet, anne ve babamıza yardımcı olabiliriz ama anne ve babamız bize negatif duyguları verip Allah'a isyankar olmamızı sağla, sağlıyorsa, bu günümüzde maalesef biraz arttı. Bencillik arttıkça evlatlarda da anne babalarda da işte çok e, şiddetler, e, özellikle erkeklerde kadına, çocuğa, hatta erkek erkeğe tecavüzler, kötü olaylar maalesef eskiden duyduğumuzda şaşırırdık. Şimdi neredeyse e, her gün bu takım bu şeyleri duyar hale geldik. Bu tabii ki bir uyanış gerektiriyor. Önce biz dönüşeceğiz, biz pozitifte kalacağız, vesveseleri yenebileceğiz. Hayatımızı her anını boş bırakmayıp kendimiz için, ailemiz için, toplum için, yetimler için, insanlık için yararlı hale getirdiğimizde Cenab-ı Allah bizim bu çalışkanlığımızı görüp zaten hayatımızı bereket, huzur ve mutluluk içerisine getirecektir. Bir ayeti kerimede diyor ki huzuru ve mutluluğu ancak ben veririm. Demek ki biz Efendimiz'e söylediği gibi bir işi bitirip başka bir işe başlayıp zihnimizi pozitifte tutup güzel ibadetler yapıp güzel ahlaka eriştik mi mutluluğumuz daima baki kalacak. Hem burada hem ahireti de inşa ediyor olacağız. O zaman lütfen Bugün gününüzü, haftanızı, ayınızı, yılınızı, beş yılınızı, on yılınızı, on beş yılınızı, yirmi yılınızı lütfen güzelliklerle doldurmak için kendinize bir defter alın ve günlük, haftalık, aylık, yıllık, beş yıllık, on yıllık, on beş yıllık hedefler belirleyin ve bir hedef bittiğinde diğerine başlayın. Bir hedef bittiğinde diğerine başlayın. Çok güzel kurslar var. Bir mesleğiniz olabilir ama hepimiz yaşlanıyoruz ve emekli oluyoruz. Emekli olduğumuzda da hobi gibi uğraşırken güzel meslekler var. Takı sanatlarından hat sanatlarına, çinicilik. Yani bunlar özellikle belirli bir yaştan sonra bedenen çok yorgun olmayan ama keyif veren, Allah'a yaparken de zikredebileceğimiz güzel sanatlardır. Bu yüzden boş kaldığınız anda üzülmek yerine, geçmişi düşünmek yerine geçmiş geçmişte kaldı. Onlar imtihanınızdı, geçti. Bugün ve geleceği inşa etmek için bugününüzün anın da kıymetini bilerek anınızı güzelleştirip gelecekte yapacağınız güzel şeyleri hedeflemeli, hayal etmeli ve onları yapacak pozitif gücü kendinizde bulmak için daima pozitif olun ve pozitif arkadaşlar, başarılı, hedeflerine koşan arkadaşlar edinmeye, onları izlemeye, onları rol model almaya lütfen devam ediniz. Biyoenerji uzmanlığı eğitimimle üçüncü gözünüz açılır ve yeteneklerinizi keşfedersiniz. Kariyerinizde yükselirsiniz, aile ilişkileriniz güzelleşir. Yapamam dediğiniz birçok şeyi aslında kendinizin durdurduğunu ve engellediğini, korkularınızın buna, vesveselerinizin buna sebep olduğunu anlayabilirsiniz. O yüzden en güzeli hayatımızı güzelleştirmek için eğitime hiç ara vermeyelim. Son nefese kadar kendimizi yeni yeni eğitimlerle geliştirip maddi ve manevi büyük bolluklar yaşayabiliriz. Seçim bizlerin, seçim sizin.